Arkadaşlar selamlar. Bu serimizde modlu 5x sunucuda oynuyoruz. Sunucu aslında çok kolay değil. Ben sadece bir wipe öncesinden çoğu şeyi öğrendiğim için bir tık kolay geçiyor. Bu seride bayağı video gelir herhalde. Modlu sunucu olduğu için raidler, işte fightlar falan filan bir sürü şey gelir. Solo oynadığım için serverda biraz zorluk çekiyorum. Adamlar genelde 2-3 kişi geziyor. Benimle oynamak isterseniz eğer yorumlara nickinizi yazabilirsiniz. Like atıp kanala abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Şu tarafa gidelim bu sefer. Varsa güzel böyle 4 kare falan. Şu an adam göremiyoruz. Yani güzel şöyle yenebileceğimiz birkaç adam görsek iyi olacak. Bakalım bakalım. Aa, şurada güzel bir ev var. Karşıda var bir tane. Ama şu base'in yanındayken raid atmak nasıl olur bilmedim. Bilmedim ne ya? Bilemedim hatta. <laughs> Şuradaki evi indirmişler galiba zaten. Kapısı gözükmüyor. Bu ev ne oğlum? Burada bir olay dönmüş ama. Buradaki erimiş falan. Burada var ve kükürt var, çok iyi. Onu alalım. Burası raidlenmiş olabilir ya bu arada. Aa, nasıl alacağız? Kitimiz geldiyse alabiliriz anca. Kit gelmiş, çok iyi. Alalım abicim şunu. Nereye raid yapsak bilemedim ya. Açıkçası bir tık kararsız kaldım. Yani burası biraz garipmiş. Belki oraya merdiven atıp yukarı bakabiliriz. Oy, şuradaki evi daha yeni görüyorum. O da sanırım 1, 2. 1, 2, 3. Bence orada çok fazla yoktur. Şurada kükürtü alıp bir home çekelim. Sanırım buraya raid diyeceğim ya. Bu ev kimin olabilir biliyor musunuz? Biraz önce yani bu evi atmadan burada doğduk ya, kırmızı bir adam bize bakıyordu. İşte onun olabilir. Çünkü yoktu bu ev. Hatırlamıyorum yani ben. O yüzden raid atmayabilirim ya sanırım. Çünkü bu adam daha çok fazla gelişmemiştir. Burayı alalım bir. Burada bir ev vermiş, ona bakacağım. Çok iyi.
Bayağı malzeme varmış evde. Bize yaradı. Şu şeyleri alacağım. Maden şeyleri var ya, onları alacağım. Sonra eve gideceğim. Çünkü bunlar barut, metal falan veriyor. Bize yarar. Hatta şurada kükürt bile var. Bayağı iyi. Aynen. Bunu da alalım. Vur abicim, vur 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 vur. Arkada bir tane daha var. Onu da alacağım. Sonra home çekeceğim. Kaç oldu? 6K oldu. Bayağı iyi. Bunları sağ salim eve getirebilirsek home çekelim. Server yine artmaya başladı. 62 olmuş. Ben girdiğimde 45 falandı. Bunu at abicim. Aynen home çekiyoruz. Burada bir ev var. Ya keşke böyle kıyıda birkaç tane daha ev olsa. Oralar biraz daha rahat oluyor çünkü. Burada şimdi şunu attık diyelim şu arkadakine. Etraf sıkıntılı bir tık. O yüzden kıyıdakilere bakmaya çalışıyorum olabildiğince. Kardeşlerimizi koyalım bir erisin. Bunları da koy abicim. Sen şu anlık yarar mısın? Yaramazsın. Sen de burada birik. Nasıl yapsak? Tamam, onlar her türlü eriyecek zaten. Kömürlerle beraber erisin. Ya şuradakine bakacağız. Şunu çok fazla görmezden gelip. Ya da ha şey yapalım şey. Dur buldum. Merdiven basıp bir yukarı bakalım bakalım ne alemde orası diye. Kanka halat ver. Bayağı halatımız var zaten, önemli değil. Bunu da ver. Hatta şunun yarısını da şeye koyalım. 4000 1300. Tamam, bunu koy bunu abicim. Aynen. 1 2 3 tane bas sen. Bunu bırak. Şunu bırak. Tamam şöyle bir gidelim bakalım. Oraya bir bakalım. O arada kükürtler erisin. Şunu da kapattık mı? Tamam. Bakalım orada yani genelde kocaman ev yapanlar yukarı çıkarken çok fazla kapı atmıyor. En tepede bir tane kapı oluyor. Eğer öyle bir şeyse tek kapıya girebiliriz. Tek kapıda evde olabiliriz. Derken buradaki merdiveni almışlar sanırım. Neredeydi o merdiven? Yok almamışlar. Tamam. Şurada sandım bir anda. Değilmiş. Böyle atalım bakalım. Oy, biraz garipmiş lan bu ev. Yani nasıl yapsak bilemedim.
Burada çok fena loot vardır. Ve clan base sanki burası. Buradan girebilir miyiz acaba ya? 1 2 3 kat burası sanırım. 1 2, evet 3 kat. Yani 5 kapı olsa 4 seçil'den 20 seçil. 20 seçil var sanırım evde ya. Bir de kükürt şurada var. Onları da alabiliriz. Yani 20 seçil'da denesek mi denemesek mi bilemedim. Kapıdan buradan girsek. 1. Sonra ha, bilmiyoruz. Sanırım yukarıdan gireceğim buraya ya. Çünkü burada bayağı eşya vardır. Eğer şey yapmadılarsa, ki yapmamışlardır öyle bir şey. Oha, orada bir adam gördüm. Şurada. Gitmeli miyim bilmiyorum. Kararsız kaldım. Taşları almayacağım. Metalleri de şimdilik almasam yere ama neyse alalım. Sonra bir daha lazım olur falan. Kır abi, kır kır kır. Gözüm yukarıda. Eğer oradan bir adam gelirse namluyu çevireceğim direkt oraya. Aa, gemi varmış. Gemi yalan var mı? 3 loot duruyor mu? 3 tane var aslında, gidilebilir. Ne yapsak ki ya? Tekne yok ki. Tekne olmadan nasıl gideceğiz oraya? Helikopter de yok. Tekne alacağımız bir yer de yok. Ama şurada tekne vardı. Acaba insan var mıdır ya? Ses gelmiyor ama. Ne yapsak bilemedim. Raid mi atsak? Sanırım raid atacağım ya. Oradan bayağı bir malzeme çıkacak biliyorum ama oraya adamın gelme ihtimali sanırım çok fazla. Burada bir tane daha vardı sanki kükürt. Yok mu? Ben mi yanlış gördüm? Allah Allah. Neyse home çekelim biz bir. Home F. Kapatmayalım. Göndermiyordu sonra. Tamam, buraya geleceğim abi. Yukarıdan deneyeceğim. 20 seçile yakın basacağım. Ama o kadar kömür var mı evde? O da tartışılır. Burası bomboş ya. Değilmiş, tamam. İyi ki oraya bir adım atmamışım. Çünkü bol sıkıyor biri. Güzel. Malzemeleri eritelim hızlıdan.
Sen de eri kardeşim. Tamam. Sen lazım olur musun? Olabilirsin. Alalım. Sen burada dur. Sen gel, sen gel. Ve sen gel. Aradığım şeyi bulamıyorum. Buldum. Tamam. Metalimiz bayağı olmuş. Bunu ver. 14K gayet iyi. Ama asıl olan burada kömür. Kömür olmadan bir tık işimiz zor. Olanı alalım bakalım. Barut 341. 10 seçil civarı yapacak sanırım bu. Ama bir bakalım bakalım. Patlayıcı mermi basamıyoruz. Tezgah 3 lazım. Daha sessizden olurdu aslında. Daha güzel olurdu. 20 30 40 50 63 4'e böl. 15 yapar. Bir tane daha basarsak hatta 16 yapar. Önce bir tane barut basalım. Sonra tam 16 basabiliyoruz. 3 de bizde var. 19. 20 seçil demiştik biz. Bir tane daha yok mu? Neyse 20.sini de şeyde buluruz ya. Yani buluruz dedim. Tekrardan basarız. Şunları bas abicim. Basabildiğin kadar. 19 tane. Tamam, bunları şuraya bırak. Sen gel kanka. Şöyle. Bence biz hepsini almayalım şimdilik. 9, 10, 11, 12 tane alalım. 7 tanesini bırakalım. 3 kapıyı bir kıralım. Ondan sonra devamı gelir. Aynen. Bunlar da yere dursun. Kömürümüz biriksin. Tam orada merdiven vardı zaten. Yardıralım bakalım. Umarım o gördüğümüz adam bize gelmez. Veya gelirse halledebiliriz işini. Ya ölmezsek gayet iyi. Chat'i de kapatmayı unutmayalım. Önce kitmetik çekelim abicim. Tamam, şimdi kapatabiliriz. Gayet iyi. Basalım bir tane. Canımız azalmış. Haydi bismillah. Şunu... Lan dur. Tamam, buna gel. Bak yanlış tuşa basıyorum. Şöyle ha. 1 2 3 4.
Güzel gibi. Dediğim gibi bir kapıya bayağı indik. Şunda bir şey var mı? Yok. Şimdi sağdan mı soldan mı? Sanırım sağdan ya. Buradan. Bir tanesi söndü. Şuradan atlayabileceğim mi artık? 1 2 3. Bakalım abi. Ulan tepeye çıkartmadan patlıyor. Oy, tezgah 3 çok iyi. Aha bu kaldı ama. Bu ne abicim? 24K. 49. Oy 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 oy. Tezgah 3 bayağı iyi. Ama burayı nasıl kıracağız? Ev bu kadar mı acaba ya? Tezgah 3 bayağı iyi ama 10K'da kükürt var. Ha. Buna şimdi kaç tane? 12 tane gerekiyordu sanırım. 12 tane var mı evde? 7 tane vardı. 4 de burada 11. Bir tane daha basıp geliriz yani kötü. Ne yapacağız? Böyle bir etrafa bakalım. Gelen giden var mı diye. Temiz gibi. Gidelim abicim. Ya bu arada lan bırak beni. Ha. 50K metalle yakın çok iyi. Bayağı iyi. Evi direkt metal yaparız. Üstüne fake make atacaksak hiç zorlanmayız. Bayağı iyi oldu bu. Bir daha metal kasmasak yeridir. Ama şuradan bir tane daha seçil basıp gidelim. 12. Hatta bir tane daha basabiliriz çünkü alet dolabında da şifreli kilit varsa onu da atarız bir tane. Açıl abicim. Aynen. Ver abicim barut. Kükürtleri. Barut ne alaka? Şuradan barut basalım. Hala metal alıyorum. Alışkanlık olmuş. Oha, 382 tane daha bastık, gayet iyi. Bas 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 bas. Lazım olur, bas. Bas. Ne eksik? Hala basabiliyoruz ama basmasak daha iyi. Çünkü neden? Tezgah 3 var orada. Tezgah 3'ü alacağız bir şekilde. Ama kırılmaz inşallah o ya. Kırılırsa bayağı üzülürüm. O yüzden bununla mı gitsek ya? 68 civarı basabileceğiz. Sanırım basmam lazım ya.
Kese halat. Hala kese kese de yukarı. Bunu şuraya koy da görelim onu bir daha. 10 21 tane oldu. Bir tane basacaktık, 21 tane yaptık. Garip bir olay oldu orada, tam anlamadım. 21 10 12 13 tane alalım. Tamam. Bunu bırak. Bunu da bırak. Bunu bırak. Bunu da bırak. Tamam, böyle gidelim. İnşallah 12'de kırılıyordur. Çünkü ben 12 diye hatırlıyorum. Daha fazlaysa ya gerçi malzeme var ama yani çok da fazla atmamak lazım. 750 canı vardı sanırım. Böyle bir bakalım. Temiz gibi. Bu taraf giriş. O yüzden ikili kapıya attım. Böyle yapalım. Buradan vurmaz herhalde bize de. Ya şu kırılacak ya. 2, 3, 4. Vuracak. Vuracak. O yüzden kaçtım. Buradayız abi. Vurur her türlü. Umarım şu kırılmaz. Hadi oğlum. Yapma. Yapma. Tamam, problem değil. Evden doğa abicim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Umarım kimse yoktur ya. Lütfen kimse olmasın. Temiz gibi ama. Yanımızda fullledik. Şunları at. Açıldığımız yerde. Şu düzeni hemen kurayım. 450. Şuraya girsem vurur mu acaba? İnşallah vurmaz.
Lütfen vurma. Oy tamam. Patla sen de hadi. Patla patla patla. Hadi be kardeş. Oğlum fırınında 50k metal olan evin alet dolabını düşünemiyorum. Yapma. Aman diyeyim ucucuna. Biri söndü. Bir tane kaldı sanırım. Aa bir tane 11 taneymiş. He doğru, bir tanesini de şey atacaktık doğru. Alet dolabına. Güzel. Bir kişi lan bu. Aa iki kişiymiş. Sen ne diyorsun? Bir sürü eşya var. Lan niye attık bu? Niye attık? Ay. Lütfen patlama patlama patlama. Ya ben <laughs> bir an beynim gitti ya. Orada bir sürü şey görünce. Bu ne abi, bu ne? Çift kapıydı sanırım yukarısı. Emin değilim. Evet. Odun lazım. Şunu bas. Yukarıdaki merdivenleri almam lazım. Birini en azından alabiliyorsam. Çok iyi. Yataklarını falan göremedim adamların. Sola şuraya atmaya devam edeceğim sanırım. Tezgah 3 bayağı iyi oldu abi. Bunu tamir edemiyor muyuz? Ne lazım ki? 500 burada gayet iyi. Şunu at. 9K daha. Oy oy oy. Heh, edebiliyoruz şu an. Burada çok gidiyor ama o yüzden daha fazla vurmayacağım. Çok güzel güzel. Bayağı iyi. Çok güzel. Bu ne abi, 100 tane şey var. Oy bu güzel. Zaten biliyorduk ama en azından basılmış. Sen ne diyorsun aga? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? 4 AK body var. Yanlış yere mi bakıyoruz? Yok, bir sandık var mı zaten? MP5 falan filan. Bir sandık bas abicim lütfen. Dur alet dolabı atalım önce. Atamıyoruz. Şuraya şunları bırak. Bir alet dolabı ver. Şuraya at. Yetkilendir. Şuraya bir tane kilit koy.
Ondan sonra favori değil. Sıradan. Sıradan gel abi buradan. Ulan kapılar nerede? Hı. Şurayı bir kapat, ne olur ne olmaz. Az daha merdiven atıyorduk. Tamam, bir tane de sandık ver abicim bana sen. Lan at işte. Heh, şuraya at. Önce alet dolabını boşalt bir üstünü. Tamam. Onları her türlü alacağız. Şunu bırak. Lazım olmayanları at. At. Lazım. Bunu gerçek biliyoruz ama. Yukarıda bir helikopter uçuyor. Umarım buraya gelmezler. Al al. At. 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 Al. Bir tane yeter ya sanırım. İkinciye şu anlık gerek yok. At. Hadi alalım bunu. Şunları al. Yakında uçuyor. Umarım buraya gelmez. Bir ses var ama. Sen buraya git. Tam burayı boşalttık. Sen gel. Git. Git. Gel. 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 Tezgah 2'ye gerek yok. At. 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 Tamam, şunları biraz daha boşalt abicim buraya. Bunu da at ya, ne işimize yarayacak. Elar oldu. Çok iyi abi bu. 8x sanırım bir de. Bakayım. Aynen. Aynen kardeşim, yere at 8x'i kesinlikle. Ya kardeş beni uğraştırıyorsun bak. Oğlum 131 tane patlayıcı mermi bayağı iyi. Bunun içinde hangi mermi varmış? Normal sanırım. Tamam, şunları ver. Bunları biraz daha koy abicim buraya. Şunları alırım. Şunları alırım. Bunları atarım. Daha da bir şey kalmadı sanırım. Aynen. Tamam, bunları sırayla götüreceğiz şimdi. En önemlisinden başlayarak. Böyle tamam, mermileri alacağız 1. Patlayıcı mermi alacağız 2. Şunları bir bırakacağız 3. Silahları alalım. Seni atalım. Sen gel, sen gel. Sen gel abicim, sen gel. Sen kesin gel.
Aynen. Şöyle bir alalım. Bunu da al abicim. Bunu da al abicim. Oy fena aldık. Hatta kaynaklardan şunu da bir fullleyelim. Sen git kardeş. Buradan alabileceğim tezgah 3 en önemlisi. Tamam, şu üstümü bir boşaltayım. Şöyle bir daha bir yapayım da. Evet, kimse gelmedi. Gayet güzel. Boş sandık değil mi bunlardan? Tamam. Gelirken seçil getireceğim ve burayı da patlatacağım. Hop. Hop. Haydi bismillah.